Allak bullak kafam, odaklanamam öyle kolay. Yeah, illegal laboratuvar. Sistemin kölesi seni küçük fare kobay. Yeah, edildi olay tarumar. Yankılanır sesim mahallede dönerek kolay. Yeah, geniş yüreğime gedolar. Beyaz çocuk sanki çıkmış gibi San Diego'dan. Yeah, tüm olay ibaret egodan. Golden age yeah, fucking game change yeah. Konuştur yeah, hiç sorun değil yeah. Cevap yok ah yeah, olumsuz yeah. Korkuyorsun ah yeah, koşuştur seni seni küçük aslan. O yerim Madagaskar. Palmiye altında beslen bir ananastan. Yaradığının istediği fazla yarat azdan. Yetinmedim aslan, ne olmuş yaramazsan. Sektörün içindeyim panzehir aktif. Ovaladı sürtüğün çıktı birden Alaaddin ah. Tehlikeli deride yapıyorsun rafting ah. elli kere dedim ne bakıyorsun artist ah. Çabuk cebindekini öne dağıt. Dracula bir vursam da etmez o vefa. Milenyum rapçi getirdi geri Rönesans. Getirdi geri Rönesans.